Burun etlerine yönelik tedavi seçenekleri hastalığın durumuna göre tespit edilir. Burun etlerinin tedavisinde ilaç tedavileri, cerrahi tedaviler bir de hastaya verilecek öneriler ön plandadır. Özellikle ilaç tedavileri alerji rahatsızlığı olan hastalarda önerilmektedir. Çünkü burun etlerinin ileri derecede büyüklükleri bazen ilaçla küçülebilecek duruma gelebilmektedir. Özellikle alerji, sinüzit gibi durumlarda ilaç tedavileri oldukça başarılı olmaktadır. Cerrahi tedavi seçenekleri özellikle burun etlerinin geriye dönüşümsüz büyüklükleri sonucunda yapılması gereken işlemlerdir. Cerrahi kendi arasında çeşitlilikler gösterebilmektedir. Burun etlerine yönelik cerrahi girişimler farklılıklar gösterebilmektedir. Geçmişte burun etlerinin şekillendirilmesi, küçültülmesi işlemleri klasik cerrahi yöntemlerle yapar, yapılırken günümüzde lazer veyahut da radyofrekans te- teknikleri tercih edilmektedir. Bir dönem lazerin sıkça kullanılması ve lazerin bir takım olumsuzluklar göstermesi nedeniyle lazer bugün için çok tercih edilen yöntemler arasında değildir. Özellikle ağrının olması lazerde kişilere kurumalar ve rahatsızlıklar oluşturması burunlarında sıkıntı yaratmaktadır. Radyofrekans yöntemleri burun için günümüzde en güvenilir yöntem olarak kabul edilmektedir. Radyofrekans işlemi ısısal bir işlem olup etlerin büzüşmesi esasına dayanmaktadır.